Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kodlamayı öğreneceğiz. Kodlama e, nedir arkadaşlar? Hmm, belli bir program oluşturma, belli bir e, plugin vesaire, mod yapma gibi şeyler. E, arkadaşlar kodlama için e, Eclipse diye bir diye bir program gerekir. Tabi e, Eclipse'de yapma yöntemleri vardır. Tabi o zaman sistem class'larını public class'larına dönüştürmeniz gerekir. Neyse, o konu şu an sizin kafanızı yormasın. Ee, arkadaşlar bizim ihtiyacımız olan tek program Notepad plus plus. Bu Notepad plus plus'ı şuraya geliyoruz. Notepad artı artı diye yazıyoruz. En üstteki e, kendi sitesinden indiriyoruz. Tıkladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ee, şurada download kısmı var. Download diyoruz falan filan diyoruz. Sonra next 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 falan filan diyoruz. Zaten ee, onları yapmak çok kolay şeyler. Ee, neyse arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir aksaklık oldu. Neyse, indirin. Bunu size daha sonra göstereceğim arkadaşlar. Neyse, indirdiğiniz zaman masa üstüne falan atın, bilmem ne edin. Eğer masa üstünde falan bulamıyorsanız bilgisayara gelin. C diski, hangi diske kaydettiyseniz artık. C diski genellikle bu olur. Program dosyaları. Sonra burada gördüğünüz gibi Notepad artı artı var. Bunu alıp buraya koyarsınız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, yemek yedim de. Evet arkadaşlar, e, bunu buradan açabilirsiniz ya da masa üstüne kısa yolunu oluşturursunuz ya da buraya atarsınız. Ben direkt buraya attım. Ya da şöyle yaparsınız: yeni kısa yol, göz at, ee, bilgisayar, C, sonra Notepad artı artı, Notepad, bunu böyle yaparsınız. Burada bir tane kısa yolu oluşur arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Ee, evet, Notepad dosyamızı açalım. Arkadaşlar bu böyle bir ekran gelmeyecek. Şu, sadece şu olacak. Bu olmayacak. Masa üstüne ben bunu, ya bunu sileyim. Arkadaşlar sadece sizde böyle bir şey olacak. Yeni şey oluşturmak için buraya basıyorsunuz. Burada böyle bir yer oluşuyor. Şimdi arkadaşlar e, kısaca bahsedelim. Şimdi siz bir tane program oluşturuyorsunuz diyelim. E, onun içindeki config dosyaları, yani e, içindeki libre, e, şey kütüphaneleri düzenlemeniz lazım. Bu düzenlemeleri ya Java Eclipse'de yapıyorsunuz ya da e, Notepad plus plus'ta yapıyorsunuz. E, şimdi arkadaşlar şöyle başlarsınız. Name, bir boşluk bırakarak programınız adı. E, şimdi neden böyle? Şimdi e, ilk hangi dosyaya bağlı olacağı, yani mesela siz bunu bir klasörün içine attınız ama o hangi şeyi çalıştıracak? Eğer bir şey yazmazsanız o direkt o klasörü çalıştıracak. Programı çalıştırması lazım. Programın içine girmesi lazım. O yüzden programın adını yazmanız gerekir. Mesela arkadaşlar şu an sizinle birlikte dört Tools diye bir mod yapacağım. Minecraft'ta şey gelecek. Tabii bunun içinden silebilirsek. Delete files, evet. Evet. Böyle yeni şöyle dört Tools. Şimdi arkadaşlar bunun sistemini belirlememiz lazım. İlk önce bir saniye, şuraları hemen şöyle yapayım. İlk önce hangi şeyi çalıştıracak? Ama ondan önce arkadaşlar bunun bir launcher versiyonunu yapmanız lazım. Bu launcher versiyonunda ise şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar, direkt bakın buralar isim olarak sayılmayacak. Şu an yazdığım şeyler. WinRAR tabi nasıl yazılıyor? Hayır, öyle değil. WinRAR. Arkadaşlar ne yapın biliyor musunuz? Bu sanırım eski sürüm. Önceden oluyordu. Yani yeni sürümünde böyle bir özellik yok. WinRAR yazın. Bunu add dictionary falan şeyine tıklayın. Nokta dört hangi artık ismi verdiyseniz dört Tools mod. Arkadaşlar ee, tabi bu mod yapıldı. Yani yapılmadı da ben yapacağım. Ee, bu modu kodlardan geçirerek şey yapabilirsiniz. Nedir onun adı? Ee, kendiniz yapabilirsiniz. Kızmıyorum. Çalsanız da kızmıyorum. Mesela ee, şimdi arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi burada biz tam olarak ne yaptık? İsim WinRAR. Klasör değil. Ee, normal adı yazsaydık bu bir tane klasör olarak algılayacaktı. Ama burada WinRAR nokta dört tools mod dediğimiz zaman bu şu an sadece WinRAR'ı algılıyor. Ama WinRAR'ın içindeki Java programını algılamıyor. O yüzden şöyle bir şey yapıyorsunuz. Öncelikle bilgisayarınızda Java bulunmak zorunda arkadaşlar. Ee, bir saniye. Devam ediyoruz. Bilgisayarınızda Java bulunuyorsa şöyle yazacaksınız arkadaşlar. Java eksi X M S. Hangi sürümü kullanıyorsanız, tabi bu ee, şey Notepad plus plus bilmediği için Add Dictionary yapmak zorunda kaldım. X M S e, Java'nız kaç bitse? Ben altmış dört yapacağım. Sonra buraya ne diyorsunuz? dört tools mod nokta winrar. Bunu normalde mesela Minecraft'ta CraftBukkit Server kurarken jar yaparlar. Bu jar, source, e, WinRAR gibi şeyler olabilir. E, şimdi arkadaşlar, bizim burada istediğimiz Minecraft'ta şimdi bunu nasıl bağlayacağız? Yani şimdi biz bunu yaptık ama neye bağlı? Yani e, neyin sistemini çalıştıracak? Burada WinRAR sistemini çalıştırıyor. Ama bu neyin config'lerine girip oraya bir şey yazacak. Burada şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Get logger eşittir logger nokta get logger parantez içinde tırnak içinde Minecraft. Sonra da e, noktalı virgül ekliyoruz. Bunu neden koyduğumuzu sonra değineceğim. Şunları dictionary'e, çünkü bu, şu an biz şey kullanmıyoruz arkadaşlar. Eclipse kullanmıyoruz. E, o yüzden öyle bir şey oldu.
Arkadaşlar, şu an bu Minecraft'ta resmi olarak bağlandı. Şimdi biz bunu ne yapmasını istiyoruz? Ee, görürsünüz nokta Minecraft'ın içinde şurada config diye bir mod şey olur. Bunun içinde gördüğünüz gibi ee, tüm modların dosyası ve not defteri gelir. Bunlar not defteri. Ee, tabii bunları açmak gerekiyor işte bilgisayardan programla. Biz bunu nasıl yapacağız? Yani config'leri nasıl düzelteceğiz? Yani nasıl yapacağız? Start file diyoruz arkadaşlar. Start file. Şimdi bu modu ilk kurduğumuzda loading yapması lazım. Loading ee, hangi şey şey atacak? Mesela biz biraz daha WinRAR'ın içinde libraries diye bir dosya oluşturacağız. Libraries slash system nokta data. E, bu start file direkt nokta Minecraft'ın içine write edilmek zorunda. Bunu yapmak için buraya böyle oluşturuyoruz. E, alt G R yedi ile boşluk bırakıyoruz. E, loading pardon loading file nokta Minecraft config böyle oluşturuyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi asıl sistemi çalıştıracak public ya da public void. Bu kalıbı kesinlikle ezberlemeniz lazım. Daha bir sürü yerlerde kullanacağız. Şimdi public void start ay start option options dört tools mod nokta winrar. Arkadaşlar, bunu her program e, çalıştırdığınızda yazmak zorundasınız. Şimdi altına komut ekleyelim. Şimdi arkadaşlar, burada option dediğinde mesela açıldığına start e, text message, pardon arkadaşlar, text message böyle yapıyoruz. Buraya şimdi ne yazsın? Mesela diyelim D T M dört Tools modun e, kısaltılmışı. Mod aktif. Arkadaşlar, Türkçe Türkçe kullanmıyorum çünkü Türkçe'de böyle e, program açıldı falan, yani acıl acıl acildi falan öyle yazmanız gerekiyor. İngilizceniz varsa böyle yapmanızı daha da tercih ederim. E, buraya da mesela closed, yani close dediğimizde buraya text message deyip bunu D T M mod disabled diye mesaj oluşturabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ben size sadece şu public void options'ı gösterdim. Arkadaşlar, bu options'ı kendi e, programınızın sistemine göre düzenleyebiliyorsunuz. Sadece mesaj değil. Onlara da bir, bir sonraki bölümde geçeceğiz. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Program yazmada size iyi, iyi eğlenceler.